Gençler merhaba. Bugünün sponsoru Rust Vendor. Rust eski skinlerinizi yeni skinleriyle saniyeler içinde ve en düşük kesim ücretiyle faaliyet sunmaktadır. Ben de şöyle bir trade yapayım, siz de görün. Ee, mesela şuna şöyle hemen gideyim, bunun değerinde mesela ne alayım? Ha, bir tane bundan alayım. Thompson alayım. Gördüğünüz gibi hemen trade'e bastım. Hemen takası kabul edelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere saniyeler içinde işlemi gerçekleştirdim ve skinlerimi aldım. Siz de eski skinlerinizi yenisiyle takas etmek isterseniz Rust Vendor sitesini kullanabilirsiniz. İyi seyirler. Gençler sizin sayenizde kanalımız neredeyse sekiz bin abone olacak. Şu an yedi bin yedi yüz kırk falan. Eğer beni videolarımı beğeniyorsanız e, abone olursanız çok mutlu olurum. E, güveniyorum sekiz bin abone yapacağız bunu. İyi seyirler. Hmm. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle yeniden wipe yemiş bir sunucuya e, duo şekilde başlayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Normalde hani üç kişi falan giriyorduk biliyorsunuz, hani üç dört. Şu an e, duo'yuz. Hani duo e, bir serverda en fazla neler yapabilir, nelere sahip olabilir, nasıl bir macera yaşayabilir. Bugün E, bu videoda, yani bu seride sizlere inşallah, hani şu an yeni girdik, İnşallah hani sizlere güzel bir e, içerik, güzel bir video e, çıkar bu seriden. Videoyu da eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bir de abone olmayan kişiler e, hala var. Hani abone olursanız beni desteklersiniz ve çok mutlu olurum. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Şimdi videoya geçelim. Yanımda Ali kardeşim var, bilirsiniz Anti'yi. Anti ile oynamayı seviyorum. Hani normalde diyorsunuz işte aynı videoları atıyorsunuz falan. Hani şimdi şöyle, hani onun kitlesi farklı, hani benim kitlem farklı. Anladınız mı? Hani ben Ali ile oynamayı seviyorum, anladın mı? Ben hani e, zevk alıyorum Ali ile oynamakta. O yüzden hani yapacağım bir şey yok pek ona gençler, haberiniz olsun. Hani izlemek ya da izlememek sizin elinizde.
A K sıkıyor yine. Neyse şimdi videoya geçelim abi. İyi seyirler. Ee, yani enerji tarafı daha safe'tir. Hem doğu oynuyoruz.
Okey.
Şu an girdiğim sırada gençler takım sınırı yok. Normalde geçen hani bu önceki videoda izlediğiniz server trio'ydu. Ve orada bayağı şeyler yaptık. Hani Rust'ta yapılabilecek neredeyse her şeyi yaptık. on on beş tane raid attık. M ikimiz vardı. Fight'ımızı attık. Her şeyi yaptık. Hani bir Rust'ta gelebilecek en üst seviyeye geldik. Hani bu serverda bakalım inşallah aynısı gibi devam eder. Ama biraz zor bu server. Çünkü takım sınırı yok.
Bir de üç yüz kişi.
Bir de yani şu an yeni wipe, yani dün wipe yedi. Biz bugün giriyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek, inşallah güzel olur bir seri. Aha yeni ayı. Oğlum yeni ayı ne yapıyor?
Kanka çok hızlı, çok hızlı. Direkt görünce öl. Yanında daha falan olmazsa direkt ölüyorsun. Acayip hızlı. Adam akıllı yakalayamıyorsun. Kaçıyor direkt. Kurt da öyle. Çok hızlanmış daha.
Oha evet.
Yani eskiden zigzag yapıyordun, fake veriyordun, bir şey yapıyordun. Şimdi yok. Hiçbiri yapılmıyor.
Çok hızlı gidiyor. Uçuyor bildiğin. Orada da bir tane var. Neyse ben kumaşımı taşımı toplayayım. Şimdi gençler buraya kırılmamızın e, amacı şöyle ki e, şu an wipe yiyeli hani bir gün oldu. İnsanlar ileriki günlerde tank patlatacak, fight çıkacak. Hem gelişmemiz için scrap için falan daha verimli. Terk edilmiş süpermarket var. Askeri tünel city falan gidebiliriz. Hani onları kale alarak buraya kuruluyoruz. S on beş sağ üstte. Hani hepsinin üstü. Ali kardeşim de gitti baktı şimdi ev bir tane falan varmış. Hani biz de kurulup e, orada yaşam sürmeye çalışacağız. Hani buraya eğer hakimiyetini alırsak cidden işimiz çok kolaylaşır. Çünkü bayağı orta yerde ama hızlı hızlı şey yapıp kasılıp oyunumuzu oynarız. Crossbow. İşte bu. Burada da bir ölmüş adam var. Şundan da bir şeyler var mı? Oha. What? bir K erimiş sülfür, bir K e, neredeyse yedi yüz altmış sekiz erimiş metal ali.
Ne güzel. Büyük ihtimal Suramura atlamış ha. Sonra soğuğa falan ölmüş.
Şuradaki botu kesebilirim aslında ya.
Bence gel artık.
Yeşil kart, kazma. Bir tane daha crossbow.
Çok iyi.
Ya çıkartıyoruz moruk ya. Taş var mı? Ben burada bayağı taş görmüştüm.
Çok bayağı var.
İstersen alayım.
Yanımda üç tane var benim.
Ben burada bayağı gördüm. Onları da alayım. Burası safe gibi görünüyor.
Orada bir tane base var online, ona dikkat et.
Kasıyorum. İki tekli, iki çiftleli bastım.
Tekli bence basma ya. Tekli bir tane yetiyor diye biliyorum.
İyi o zaman.
Yine bakarız. Sen çiftli bas bir tane.
Kanka benim bir base var. Onu atalım mı? Hani ben bir yer atıyordum ya, seni çağırmıştım. Biliyor musun?
Hangi?
Bunker.
Şey. Tamam hatırladım.
Ben yapayım o base.
Sen yapmıştın, ev hazırdı, çağırmıştın.
Hmm.
Enes gelmişti sonradan.
Evet, o bunker işte.
Bunker mı?
Evet abi, bunker.
Ha doğru, bunker. Merdivenle çıkıyordun hatta.
Hı hı. Setten önemli, canımı doldurmam lazım şu an.
Al gel. Yeter mi, vereyim mi daha mantar?
Ah. Al bak bir şey.
Vereyim mi mantarda?
Canımı dolduracağım. Yeter herhalde. S on beş neresi? Burası mı? Tamam, şuraya atalım. Ağacı kır.
Acaba silahları var mı ya? Var mıdır sence?
Var var var. Adamlar dört kişi geziyor. Silahları olmaz mı?
Aa,
Nereden yedin? Bana da vurdu bir tane.
kaçıyor. Nasıl gelmiyor ya?
Dom domuz dövüyor. Domuz öldürüyor beni. Öldürdü domuz.
Bu hayvanlardan ne çekeceğiz kanka biz? Oha oğlum. Engin beni de öldürüyordu.
Kanka o ne?
Kaç canım bıraktı tahmin et.
on.
on altı. Adam gelirse G G yani yayla. Görürse senin öldüğünü.
Öyle bir şey yok ya.
Geldi adam. Yay sıkıyor biri yine Engin.
Hit.
O mu sıktı?
Evet o sıkıyor. Oğlum yayın sıkmazı mı şey olmuş?
Kanka bir yay çıkacağız diye. At şu evi kanka. Gitmek istemiyorum kanka.
Önü adam ev yapıyor lan. Vurdum. Kaçıyor. Hit.
Kaçıyor. Şeyin içine girdi mi?
Girdi. Aa adam var silahlı. Engin Engin gel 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 gel.
Öldüm. Sadece taşları şeyleri almış Ali. Kapıyı falan aldım, cross'un burasını. Sök o kapıyı. Kapıyı sök. Geliştirebileceğim bunları. Tamam. Şifre yine aynı.
Tamam.
Gençler şimdi ee, şş, videoyu normalde ben başlattım. Ee, baktım fakat yani bilmiyorum videoda değilmiş. Hani çok da olmadı ama biz yine katladık. Ee, şöyle bir e, base'e başladık. Hani e, server'a başladık. Şuraya tam bir base attık. Şöyle göstereyim. Hani şöyle bir iki kare şu an bir ev attık. İçerideki lootları göstereyim. Ali ile oynuyoruz. Hani seviye ikimiz var şu an. Şöyle e, yani şurada çok bir şey yok. Hani şunlar var. Biraz hurdamız var. Hani inanın ben de çok isterdim ya yok fight'ını falan. Fakat hani gösterememişim, kusura bakmayın. Hani videoda değilmiş. Kontrol ediyorum fakat değilmiş abi. Yani şurada e, kompontlar var. Hani şurada silahlar, biraz silah katladık, fırlatmadı, fight oldu. Onun da yarısını izleyeceksiniz. E, şurada da Ali kardeşim A K katladı. Hani bu e, şeyin e, ilk başını izlemek için, hani Yayak fight'ını falan izlemek için Ali kardeşimin videosuna gidip ulaşabilirsiniz. E, o da atacak. Haberiniz olsun. Şöyle A K falan var. Hani şimdi yine ev atacağız. Server official, haberiniz olsun. İyi seyirler abi.
Kaç dakika geliyor?
Dur geleceğim. Kalsın, unuttum.
Ben adamın lootunu biraz silahını çektim, şırıngalarını çektim, girdim içeri bekliyorum.
Garaj kapısı da çıktı.
En üstte misin?
Evet. Büyük fırın. O flash çıktı.
Holo. <laughs> Bolty. Bolta takarız artık hadi.
Tam geldi galiba.
Bakayım ben buradan. Da. Neredesin sen? Şuradasın.
Boş ver sen bakmaya, gel direkt ya.
Dur bakayım bir. Kulenin üstünde misin sen?
Hayır. İçindeyim ben.
Kimsecikler görünmüyor Ali.
Tamam hadi gel.
Etme mi yapıyorsun?
Aha.
Benim de yapmam lazım.
İstiyorsan bunu vereyim sana, gel. Şuraya gel. Ha bak biri H S yedi.
Ah, bir şey yedim.
Öldün.
Kapıyı kapattım ama. Bileşik ya, yüz iki metreden.
Compound Bow yedi. yüz iki metre.
Evet.
Gel. Başka ne istiyorsun?
Loot alalım gidelim işte.
Şu loot'u alacağım. Koru beni.
Loot'unu alacaksın lan. Adam geldi arkanda.
Burada loot var.
Öldü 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 öldü.
Öldü. Şu loot'u alman gerekiyor.
Bekle. Can basayım.
Gidiyorum adamın loot'una. Başka var. Ölüyorum, ölüyorum.
Ölme ölme. Çok var çok var.
Üstüme düşerse ölürüm. Geldi kanka. Bu adam beni amma geldi.
Oo çok var kanka.
Benim lootum önemli canım.
Ne yapacağım kanka? Sen söyle.
Vallahi bilmiyorum ne yap.
Yan binaya geçtim. Evet evet onlar.
Gördü beni büyük ihtimal ya F B binası.
Önümde de adam var. Ama ya.
Öldü mü?
Compound bow yiyorum ya.
Bunlar da yiyor bir yerden.
Adam geliyor arkadan, iki kişi silahlı.
Adam adam pusuyor.
Nerede?
O şeylerin üstünde bak. Fight çıktı.
Eritmenin.
Hayır, siloların orada. Siloların altında adamlar. Çok adam var Ali.
Benim lootum duruyor mu acaba? Bakayım mı lootuma bir?
Aa, benim o. Benim o. Bu muydu? Durmaz senin lootun, durmaz.
Evet.
Silolardaydı adamlar.
Baktın mı? Duruyor muydu hiç?
Burada da adam, adam geliyor. Öldü. Burada bir tane adam almış. Siloların oraya çıkıyorum ben. Önümde sıkıyor bak.
Engin her şey bunda kanka. Gidelim gidelim. Be- beni loot'u gel.
Harbi mi?
Evet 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 evet.
Geliyorum. O senin mi lootlamış?
Evet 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 evet. Ben gidiyorum. O değil lan diğeri. Diğer ar- arkada ölmüş biri.
Tamam git sen git. Nasıl alayım?
Burada bekleyeyim mi seni?
Eritmeyi alamıyorum. Oo, oo.
Bekleyeyim mi seni? Çabuk söyle.
Hayır hayır bekleme, git eve. Eve git.
Tamam. Bu arada silah kutusu var.
Bekleme.
Öleceğim bekle bekle.
Oha! Loot buldum.
Vallahi.
Aa, bu da ölmüş. Şaka mısın?
O komponent boldu kesti bence ha.
Ben kaçıyorum.
Engin.
O. Öldü bir tane daha. Aa, adam var. Sıkıştım ben.
Geleceğim yanına.
Yardım etmen lazım.
Uzağım evdeyim fullüm üstüm.
Buradan nasıl çıkacağım ben? Oo, yarota da geldi.
Pus sen pus.
Double öldü. Elar geldi.
Çıkmaya mı deniyor?
Evet.
A K falan geldi.
Vallahi.
Ben nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Haberin olsun. Ölüyorum ben ya. Öleceğim. Öldüm.
Sıkıyor mu adam?
Üzerimde yirmi tane silah vardı ya. G G.
Neyle öldürdü seni? Ha?